Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Cilt ve saç hakkında kullanabileceğimiz sabunlar serisinde ikinci sabunumuz arkadaşlar tarçın ve portakal sabunu. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi bunların hepsi organik arkadaşlar. Gelelim tarçın ve portakal sabununun faydalarına. Tarçın portakal sabunu yağlı cilt ve saçlar için oldukça etkili ve mükemmel bir yöntemdir arkadaşlar. Ciltte vücuttaki selülitli bölgelere uygulanması halinde selülitlerin giderilmesine oldukça etkilidir. Bunun dışında arkadaşlar stres, yorgunluğu giderici bir etkiye sahiptir cildimizde. Cildi güzelleştirir, nemlendirir ve ferahlattırır arkadaşlar. Cilt temizleyici özelliği sayesinde tonik olarak da kullanabilirsiniz. Cildin daha canlı hale gelmesini sağlar ve derinlemesine bir parlaklık kazandırır. Egzama, sedef, mantar gibi cilt hastalıklarının tedavisinde oldukça faydalıdır. Tamamen doğal bitkisel ürünler kullanmaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.